Ee, Kerem...
Hı.
Yani buraya kadar her şey çok romantikti. Çok güzeldi. E, yağmur başladı.
Evet. Ne oldu, sevmez misin?
Yani severim canım yağmuru, çok severim. De sevdiğin şeylerin seni hasta etmesine izin vermemelisin değil mi? Gel bir şey yapalım, kafede oturalım.
İpek. Ama bu bizim ilk yağmurumuz.
Nasıl yani?
Kim bilir benden önce kaç kere yağmura yakalandın? Kim bilir benden önce kaç defa sırılsıklam oldun? Ben de öyle. Ya bu bizim ilk yağmurumuz, ilk ıslanışımız.
Tamam. Bizim ilk yağmurumuz. O zaman şöyle yapalım. Bir anlam olsun, şey yapalım. Dilek tutalım.
Dilek?
Evet, tutuyorum.
Tamam tut.
Sen de tut.
Ben. Ben şimdi...
Kapat.
Tamam.
Kerem. Tuttun mu?
Tuttum. Sen?
Tuttum.
Ne tuttun?
Seni tuttum. <laughs> Öyle değil yani işte. Ee, senden hiç ayrılmamayı diledim. Sen?
Senin dileğinin kabul olmasını tuttum.
Oğlum ben seni seviyorum ha.
Anlamadım.
Anlasaydın canım. On kere söyleyebilecek bir insan değilim ben. Biliyorsun yani. Allah Allah.
İpek, bir daha söyler misin?
Ben seni çok seviyorum ya. Bayağı seviyorum hem de.
Evlenelim biz ya.
Ne dedin?
Evlenelim biz. Evet evet. İpek, ben seni çok seviyorum. Hani derler ya dünyada milyarlarca insan var. Ama birini sevdiğin zaman dünyanın nüfusu bire düşer diye. Dünyadaki tek sevdiğim şey sensin. Aşığım sana ya. İpek, benimle evlenir misin? Tabii bendeki etkiyi göstermedi sende değil mi?
Evleniyorum ben ya. Bayağı. Kerem nereye bakıyorsun? Cevap vermeyi unuttum. <laughs> Evet.
Evet.
Evlenelim.
Evlenelim mi? E, ev, evet evet kabul ediyorum. Evet yani evet, evlenelim. İpek.